Burada sadece mimari projelerden bahsetmiyoruz. Aslında bir yaşam rehberi oluşturmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de sizlerle hep birlikte her zaman e, omuz omuza yan yana olmak istiyoruz.
Bebek'i bebek yapan bu değerlerin tekrar korunması ve yaşatılması e, projenin bir ilke prensibi olarak belirlendi.
Bir yaşam rehberi sistematiği çıkarttık. Her günde sizlerden gelen görüşlerle revize ediyoruz.